Biber olarak yetişen İslahiye biberidir. Esas kökü İslahiye biberi. Ama zamanında tesis açmışlar. Bizler oraya sattığımız için Maraş biberini almıştır. Öyle bir şey yok.
Üretimden sofranıza kadar tırnak ile dişle gelen bir ürün. Her yönüyle zor bir işçilik ama zevkli bir acı, tatlı bir acı. Biz şunu diyoruz, acı çekmek zor ama acı yemek güzel diyoruz.
Maraş biberi özelliği burada yani. Dondurması nasılsa Maraş biberinin özelliği de burada. Bu her yerde olmaz. Bak üçlü, bu da üçlü. Bu biberin iyiliğinden olan bir şey.
Biz şunu ifade ediyoruz. Bazı gerçekler Kahramanmaraş biberi kadar acıdır. Dolayısıyla Kahramanmaraş biberiyle Gaziantep'imiz de baklavasıyla iki şehrin kardeşliği de ebedi olduğunu ifade ettik. Tekrar bunu ifade ediyoruz.
بس يا عمر عصفورة. عليه.